Herkese merhaba arkadaşlar. Bu arada Selin de şu an yanımda, o da geliyor. Geldi.
Geldim. Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Size çok önemli bir duyuru yapmam lazım. Birincisi arkadaşlar, petlerimiz gibi giyindik. İkincisi yeni petime bakar mısınız? Çok güzel. Selin'cim konuşur musun lütfen ya?
Dayı.
Konuş konuş. Burada insanlar izliyor be.
Neyse. Arkadaşlar ben de şu anda şeker gibi giyindim.
Söyledim ben. Arkadaşlar benim ilk ateş tilkisi petim. Ben şu an böyle. Bakın yüz ifademi atıyorum. Ben böyleyim arkadaşlar. Ben bu anda yüz ifadem şu anda böyle. Volkan çok tatlı. Ben de yanında uyuyayım.
Yok.
Volkan çok tatlı arkadaşlar. Volkan'a evime özel oda yapacağım. Aa, şeker su mu içiyor? Bak bekle ne yapacağım. Şekeri bir su içir.
Tamam.
Şimdi bak karşısına Volkan'ı koy. Bir kere ben petlerim, bir tane petimde ve diğer insanın pet böyle yemek yiyordu. Ben onları yan yana getirmiştim. Sanki evlenmişlerdi, birbirleriyle yemek yiyormuş gibi olmuştu.
Ha ha ha. Evet arkadaşlar.
Hiç komik değildi ama.
Şimdi
Ben gülmedim ama arkadaşlar Volkan çok seviyorum. Bu benim ilk ateş tilkisi ve Volkan için böyle turuncu giyindim. Aa, senin aynı saçı takmışız.
evet.
Gelin arkadaşlar Crazy'nda bir tur yarışalım. İyi hadi yarışalım. Aa, Crazy Run da turuncu arkadaşlar. Bu arada Selin geliyor musun?
Ben oynamam.
Neden?
Şeker turuncu değil.
Ya ne alaka? Ama birazcık hafif turunculuk var bak.
Ha.
Sarımsı turunculu.
Sarımsak.
Sarımsı turunculu arkadaş. Yok sarımsık. Yok saramsak.
Ha.
Sarımsak söyleyemedim. Yok saksı.
Saksı ne alaka?
O zaman sarımsak ne alaka? Ya ama Volkan orada kaldı. Volkan'cığım gel. Volkan kucağımda yaşayacağım çünkü Volkan daha büyük. Arkadaşlar inşallah Volkan konuşur ya.
Gerçi Selin efsanevi petler 3. level olunca konuşuyor değil mi?
Yo be, birinci levelde de konuşabiliyorlar. Ha neredesin?
Yok ya.
Konuşuyor konuşamaz.
Benimki sanırım 1. levelde konuşmayacak. Bazılarınkinde 3. seviyede konuşuyor değil mi?
Evet.
Evet aslında öyle olur arkadaşlar ama bilmiyorum. Bence 3 yaşına gelince konuşabilir. Yani bak şu anda konuşmuyor. Ay Volkan boğuluyor.
Ne?
Sen dur, kurtardım Volkan'ı. Ha. Arkadaşlar şu an gerçekten çok mutluyum. Yani o yüzden biraz şok geçiriyorum şu an. Yani siz de uçağında ufak çaplı bir şok geçiriyorum. Ama çok güzel bir pet. Arkadaşlar bu arada hayırlı pazarlar. Arkadaşlar şu an gidiyorum. <laughs> Bitirmek üzereyim. Volkan'ın seviye atlaması için ve bana para gelmesi için istiyorum. Çünkü Volkan'a yeni bir şeyler alacağım arkadaşlar. Volkan'a öyle eski petlerimin şeylerini giydirmem. Arkadaşlar benim ilk efsanevi petim bu arada. Ya Volkan'cığım neden gelmiyorsun? Volkan uçmayı öğrendi. Havada asılı kaldı hayvancağız.
O bak nedense bütün petlerde oluyor.
Şu anda Volkan uçmayı öğrendi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi Volkan'la şöyle güzel bir fotoğraf çekinelim. Gel Volkan'cığım. Bir de kalp koyalım. Evet, herkes çok beğenecek. Bence arkadaşlar. Bu arada benim PKXD'nin sosyal medyasından da takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar, 23 takipçim olmuş. Bu arada arkadaşlar bakın. Şimdi beğeneceğim arkadaşlar çünkü çok güzel. Volkan'ı çok seviyorum. Evet arkadaşlar. Bir reklam girdi, özür dilerim. Yani hemen çıkamıyorum. Arkadaşlar şu an bir bug oldu. Buradan çıkamıyorum, bir saniye. Arkadaşlar şu an PKXD'ye tekrar giriyorum. Yani Selin'cim dünyama ışınlanır mısın?
Bakın.
Çıkmak zorunda kaldım arkadaşlar çünkü fotoğraf yerinden çıkamadım. Petler havada asılınca o bug oluyor bazen. Değil mi?
Arkadaşlar ben böyle Selin'i arıyordum arkadaşlar. Aradım az önce değil mi Selin? Aradım arkadaşlar. Böyle sesim bir gıcık oldu. Böyle bayağı bir bağırdım. Selin korktu.
Evet, ben de dedim ki pumps mı çıktı kıza?
Vallahi tam çıksa daha güzel olurdu ama Volkan da tatlı. Selin gece parlıyor bu.
Benim sevgilimle şekerim de parlıyor.
<laughs> Arkadaşlar arkasından noktacıklar çıkarıyor.
Benimki yıldızlar çıkartıyor, bir de gökkuşağı çıkartıyor. Ha.
Olabilir. Arkadaşlar Selin'in bana hava...
Ben de Pamps'ı çıkardım şu an.
Ha. Böyle ben de arkamdan pütürcük çıkartan bir şey giydim. Evet.
Ha, biliyorum onu.
Bak ama benimki pembe değil, yeşil. Ya sende Selin yok mu? Aa, birisi daha benim yanıma ışınlanmış sanırım. Evet, yine takipçim ışınlanmış yanıma.
Benim de takipçim.
Zaten takipçilerim sürekli benim yanıma ışınlanıyor. Arkadaşlar bu arada Selin'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Selin.
Galiba ama aynı dünyada değiliz.
Evet arkadaşlar. O Selin'in takipçisi lütfen üzülmesin. Arkadaşlar bu arada takipçilerimin isteklerini yapıyorum. Bunun serisini yaptım. Aslında o kadar çok video yok. 2 video var ama arkadaşlar çok fena şeyler istiyorsunuz ya. Böyle bazı arkadaşlarımla da takipçilerimin istediğini yaptığım videosu çekeceğim.
Arkadaşlar görevliler videolarını da çekmeye başlayacağız arkadaşlar.
Ben bir bölüm çektim.
Ben hiç görmedim onu.
Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadar. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.
Bay bay.